Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Böyle bir soruda mutlaka metnin hepsini okuyalım. Sanat ve sanatçı çağlar boyunca insanın ilgi alanında olmuş, klişe tabirle mağara devrinden günümüze ve her alanda olmak üzere hiç eksilmeden etkisini sürdürmüştür. Klişe yani sıradan, basma kalıp, bayağı anlamına gelir. Devir, dönem. Etki, tesir. Doğru arkadaşlar. bir, iki ve üçü eliyoruz. Güzel sanatlar, mimarlık, edebiyat ya da müzik dalında ortaya konan bu eserler insanlık tarihini biçimlendirme konusunda yadsınamaz bir öneme sahiptir diyor. Dal bir şeyin alanı, müzik dalı, müzik bölümü, alanı gibi düşünebilirsiniz. Yadsımak arkadaşlar inkar etmek. Tarif etmek ise nedir bizim için? Tanımlamak. Dolayısıyla baktığımızda bu alanda, bu anlamda birbirinden farklı arkadaşlar. Tanımlamak ve inkar etmek. Bu uyuşmadı verilen açıklamayla. O yüzden cevabımız E şıkkı olur.